Dostlar, arkadaşlar on Kasım iki bin yirmi beş dokuz elli eşleşmeleri de belli oldu. dokuz elli beşte netli kazanacak, onu söyleyelim. Şimdi M E G M T tavan gözüküyor. Forte tavan, Ecogreen tavan, Ata T P, Info, Manas ve İ E H'de tavana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken taban kısmına baktığımız zaman Adesa, Gezinomi, Tehol, Borleso, Bien Yapı, Invest, Gıpta, Alkılıç, Hedef, Emkel, Ahsen Gayrimenkul, Kuagranit, Artemis, Tuborg arkadaşlar ve Borseker'de tabana yakın hisse olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi en çok işlem hacmine baktığımız zaman İ E H O gözüküyor. yetmiş üç milyonluk işlem hacmi ve dokuz virgül seksen üç artıda gözüküyor. Teol taban gözüküyor arkadaşlar. Adesa taban gözüküyor. Emlak Konut da iki virgül otuz bir kayıpla gözüküyor. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Arkadaşlar kendi hisselerinizin teknik analizini de eğer incelememi isterseniz aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerini üye olarak bu hisselerin teknik analizini isteyebilirsiniz. Aynı zamanda TikTok'ta profil sayfamdan abonelik kısmından abone olarak da arkadaşlar hisselerin teknik analizini isteyebilirsiniz diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.